Deprem bölgesinde enkaz çok ciddi bir sorun. Peki nasıl kaldırılıyor? Öyle taş toprak var, hadi toparlayalım taşıyalım değil. Titizlikle ve profesyonellikle yürütülmesi gereken bir süreç bu. Nasıl kaldırılıyor? Biliyorum merak ediyorsunuz. Mesela öncelik neye göre belirleniyor? Demirler, betonlar, eşyalar, değerli eşyalar özellikle. Bütün bunlar tasnif ediliyor mu? T V yüz muhabiri Levent Albayrak ve kameraman Samet Yazıcı Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde çalışmaları yakından görüntüledi.
Yıkılan binalar enkazın kaldırılmasını, yıkılmayan hasarlı binalar yıkılmayı, yollarsa onarılmayı bekliyor. Depremlerin yerle bir ettiği Gaziantep'in Nurdağ ilçesinde enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. İş makineleri ise öncelikli olarak yıkılan binaların kapattığı sokaklara giriyor.
Nurdağ'ın ana caddesi ve ilçeye giren yol burası. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir iş makinesi çalışması yok. Aslında bunun sebebi çok teknik bir çalışma. Çünkü burada yolları kapatan, e, vatandaşlara zarar verebilecek herhangi bir enkaz yok. İş makineleri daha çok ilçenin içerilerinde, ara sokaklarda yıkılan binaların kapattığı sokakları trafiğe açmak için yoğun bir çalışma iç sokaklarda yapılıyor.
Ağır, orta veya hafif hasarlı, tehlike arz eden binaların hepsi yıkılacak. Ancak hepsini aynı anda kaldırmak mümkün değil. Bölgede etrafına tehlike saçmayan binalar en son yıkılacak.
Bu arkamdaki cadde trafiğe açık. Etrafındaki binalar yıkılsa bile herhangi bir insana, herhangi bir vatandaşa bir zarar vermeyeceği için şu anda buradaki binaların yıkımları, bu molozların kaldırımları ileri bir safhaya bırakılmış vaziyette.
Çadır kentler hasarlı binalardan uzakta. Tehlikeli binaların etrafındaki hareketlilik ise azaltıldı. Artçılarsa hala sürüyor. İlçede dört bin beş yüzden fazla bina yıkıldı. Yeni yapılmış bu binaların pek çoğuysa ağır hasarlı. Sırasıyla onlar da yıkılacak.
İlçenin içerisindeki enkaz çalışmaları bittikten sonra iş makineleri buraya gelip buradaki binaları tek tek yıkacak ve şehir dışında belirlenen moloz dökme alanlarına götürüp oraya dökecek.
Efendim Türkiye'nin on bir ili depremler sebebiyle büyük yıkıntıya uğradı. Binlerce kişi vatandaşımız hayatını kaybetti. Tüm Türkiye deprem bölgesi için kenetlendi. Bu dayanışmaya dünya da dahil oldu. Türk ve yabancı spor dünyasından isimler başlatılan Omuz Omuza kampanyasına destek oldu. beş saati aşan bir canlı yayından söz ediyoruz. Rekor bağış toplandı.
Futbol dünyası bir araya geldi. Dünya sporundan destek yağdı.
Bu gerçekten büyük bir trajedi yaşananlar.
Vraiment, je pense que personnellement, ça a été vraiment une grosse tragédie. J'essaye même pas d'imaginer, j'arrive même pas à imaginer la, la douleur qu'a pu ressentir euh, la communauté turque et, et l'ensemble des habitants.
Büyük bir trajedi yaşandı. Herhalde hayal gücümüzün yetmeyeceği kadar büyük bir stratejiydi ve Türklerin neler çektiğini tahmin etmekte bile güçlük çekiyorum.
Euh, l'émission d'aujourd'hui est une émission exceptionnelle.
Fakat bugünkü görevimiz benim için tamamen sıra dışı bir görev.
Ça montre que le, le football mondial et l'ensemble des communautés soutient la, la Turquie et va, va, va tout faire pour l'aider à se reconstruire.
Dünyanın futbol camiası bir araya toplanacak ve Türkiye'ye görevli olan bu desteği verecekler.
Voilà, c'est, c'est une émission exceptionnelle et c'est un, un grand honneur pour moi aujourd'hui de pouvoir participer à, à cette émission.
Bu açıdan da bu program benim için gerçekten istisnai. Ben de gurur duyuyorum parçası olabildiğim için.
Mbappe depremzedeler için elinden gelen tüm desteği sağlayacağını söyledi.
Et, et bien sûr, euh, j'essaie de, de toujours m'en donner le meilleur de moi-même, que ce soit sur mon
Elimde olan tüm imkanları da onlara yardımcı olabilmek için tabii ki kullanacağım.
Futbol ailesinin Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen depremlerden zarar gören vatandaşlar için ortak yayınla ekranlarda ve radyolarda düzenlediği Omuz Omuza kampanyası yapıldı. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, üç ila on üç Mart tarihlerinde oynanacak Spor Toto Süper Lig maçlarının şifresiz yayınlanacağını söyledi. Kasapoğlu birlik beraberlik vurgusu yaptı.
Zor günlerden geçiyoruz millet olarak, ülke olarak. Böylesine günlerde acımızı hafifletecek tek yol ortak duygumuzu, ortak değerlerimizi ve bu değerleri bir araya getirecek yollar ve birlik ve beraberlik.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükekşi de federasyonun bağış miktarını açıkladı.
seksen milyon ile bu kampanyayı bugün omuz omuza kampanyasını açıyoruz. Ve bin konteynerin hemen siparişini verdik. İnşallah on gün içerisinde Gaziantep'in İslahiye kazasında konteynerları yerine monte etmeye başlayacağız.
Hatay Spor Teknik Direktörü Volkan Demirel, canlı olarak yayınlanan kampanyada hayatını kaybeden futbolculara rahmet diledi.
Başsağlığı vermek istiyorum çünkü gerçekten Hatay'da bulunduğum sürece de yüz kişiyi tanıdıysam hemen hemen bunun yarısına yakınını kaybettim. Keşke elimizden daha fazla şey gelebilseydi de onları ayakta tutabilseydik. O yüzden kendi adıma ailelerinden de özür diliyorum.
Eski milli futbolcu Gökhan Zan yaşadığı acıyı anlattı. Türk halkına teşekkür etti.
Tabii çok acı yaşadık. Bir felaket, yüzyılın felaketini yaşadık. Ancak düşünebiliyor musunuz? Bir buçuk dakika içerisinde bir anda vedalaşamıyorsunuz. Aileniz yok oluyor, komşularınız yok oluyor, dostlarınız yok oluyor, akrabalarınız yok oluyor, şehriniz yok oluyor, anılarınız yok oluyor, tarihiniz yok oluyor, ruhunuz yok oluyor. Ve Biz bunu tekrar inşa etmek lazım, inşa etmemiz lazım. Yeni nesillere yeni bir Antakya yaratmamız gerekiyor. Türk halkına, Türk milletine bu dayanışma, bu kenetlenme, bu birlik ve beraberliği için çok teşekkür ediyorum.
Galatasaray Başkanı Dursun Özbek kulübü adına yapılacak bağışı açıkladı. iki yüz elli adet kalıcı konutla beş yüz milyon liralık bağış yapılacak.
Galatasaray Spor Kulübü olarak Sayın Bakan'la yaptığımız mütabakat çerçevesinde iki yüz elli tane kalıcı konut bölgeye yapacağız. Bunun için proje çalışmaları yapılıyor. Buradaki özellikle bu konuyu bahsetmemin sebebi şu. iki yüz elli konut dediğiniz zaman sevgili Acun yaklaşık beş yüz milyon T L tutuyor.
Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç ise dayanışmanın öneminden bahsetti. Bu tarihte eşi benzeri görülmemiş bir örnek oldu, dedi.
Bu dayanışmanın da eşi benzeri görülmemiş. Bizim tarihimizde de çok örnekleri var ama bu seferki farklıydı. Dolayısıyla bundan dolayı gurur duyuyoruz.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi kulübünün okul yapacağını ifade etti. yetmiş milyon liralık bir proje olduğunu söyledi.
Beşiktaş camiası olarak altı tane okulu yapmayı bu deprem bölgesindeki illerimizde özellikle Milli Eğitim Bakanımıza bu konuda isteği doğrultusunda el sıkıştık ve biz bunu omuz omuza kampanyamızın içerisinde değerlendireceğiz. Yaklaşık altmış yetmiş milyon civarı tutacağını hesap ediyoruz. Ve bunun on milyon T L'sini de Beşiktaş Jimnastik Kulübü Yönetim Kurulu üyelerinin bağışlarıyla başlatıyoruz.
Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu da futbolcularına teşekkür etti. Yaptıkları bağış miktarını açıkladı.
Tasos Bakasetas, Manolis Siopis, Abdülkadir Ömür, Uğurcan Çakır ve Dorukhan buradaydılar. Ben kendilerine ellişer bin lira yazdım. Toplamda iki yüz elli bin lira ki bunlar zaten e, depremin başından beri e, çok ciddi nakdi yardımda da bulunan arkadaşlarımız. Ama e, bir kez daha madem ki buraya kadar geldiler, ayak bastı parası kendilerine iki yüz elli bin lira yazdım.
Omuz Omuza Yardım kampanyasında canlı yayında depremzedeler için sekiz yüz kırk beş milyon yedi yüz bin lira bağış toplandı.
Atilla'da var notlar. Atilla. Atilla sen Türkçe biliyorsun bu arada. Son rakamı sekiz yüz kırk beş nokta yedi milyon T L. Bugün itibariyle bu kampanya devam edecek, onu hatırlatıyoruz. bir milyara yakın bir e, bağış toplandı.
Bu arada Türk futbolunun üç büyüğü Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş depremzedelere destek için yeni sezon öncesi bir turnuva düzenleyecek.
Bu kampanya biliyorsunuz.